Emine yirmi üç yaşında genç bir kadındı. Hayat ona henüz büyük acılar öğretmemişti. Umutla dolu bakışları kalbindeki hayalleri süslüyordu. Evlenmek, yuva kurmak ve en önemlisi de anne olmak istiyordu. Ama onun için çocuk sahibi olmak sadece bir hayal değil, bir sınavdı. O gece gözyaşları içinde odasında diz çökmüştü. Yüreğinde tarifsiz bir heyecan ve tuhaf bir inat vardı. Ellerini göğe açtı. Allah'ım, eğer bana bir evlat nasip edeceksen ilk çocuğum erkek olsun. Erkek olmayacaksa hiç olmasın. Hiç istemem o zaman. Bu sözleri dudaklarından dökülürken kalbinin içindeki kibirden habersizdi. O an hissettiği şey belki de sadece masum bir istekti. Ama her kelime göğe yükselmişti artık. O gece ilk kez o rüyayı gördü. Bir kız çocuğu sessizce bakıyordu ona. Gözleri yaşlıydı. Ağlamıyordu bile. Sadece bakıyordu öylece. Sarı saçlı, pembe elbiseli bir kız. Emine ürperdi rüyasında. Uyandığında ter içindeydi. Emine uykudan irkilerek kalktı, kalbi hızla çarpıyordu. Ne garip bir rüyaydı, dedi kendi kendine. Ama zamanla bu rüya her geceyi sarmaya başladı. Emine yıllarca bekledi. Kısmet kapısı açılmadı. Ne zaman bir şeyler olacak gibi olsa bir şekilde dağılıyordu. Ya karşısındaki adam ciddiyetsiz çıkıyordu ya da gönlü razı olmuyordu. otuz beş yaşında hayatına Mahir girdi. kırk yaşında ağırbaşlı, güvenilir ve kalbi tertemiz bir adamdı. Tanışmalarının üçüncü ayında Mahir sormuştu. Emine, çok netim, niyetim ciddi ama yaşımız da ortada. Çocuk sahibi olmak ister misin hala? Emine tereddüt etti. Çok isterim ama sana bir şey anlatmalıyım. Dinliyorum. Gençken ettiğim bir dua var. Şimdi utanıyorum ama erkek olmayacaksa hiç istemem demiştim. Ve o günden sonra hep aynı rüyayı gördüm. Ağlayan bir kız çocuğu. Mahir elini Emine'nin elinin üzerine koydu. Biz kuluz Emine. Dua ederiz ama hayırlısını dilemeden ettiysek tövbe ederiz. Allah affedicidir. Hem kız ya da erkek fark etmez. Önemli olan sağlıklı, hayırlı bir evlat. Emine hafifçe başını salladı. Ama içindeki kırık inanç zamanla daha da derinleşti. Yine de erkek çocuk istiyordu. Çünkü erkek çocuğa daha düşkün bir yapısı vardı. Evlendiler ve evliliklerinin ilk yılı geçti, ikinci yıl, üçüncü yıl. Hala bebek yok. Emine her ay umutla test yaptırıyor, her defasında tek çizgiyi görünce yıkılıyordu. Bir gece Mahir onu pencerede ağlarken buldu. Yine mi? Emine sessizce başını salladı.
Yine o rüya. Aynı kız çocuğu. Bu defa daha da yakındı. Ellerimi tuttu ama gözlerinden yaş süzülüyordu. Sanki bir şey söylüyordu ama duyamadım. Mahir sarıldı ona. Belki bir uyarıdır. Belki kalbindeki duayı değiştirme zamanıdır. Hadi birlikte dua edelim. O gece birlikte secdeye vardılar. Emine'nin gözyaşları seccadeye damladı. Allah'ım, yanlış diledim, ne olur affet beni. Sen neyi hayırlı görüyorsan onu ver. İster kız ister erkek. Yeter ki hayırlı olsun. Ama dualarına rağmen zaman ilerledi. Emine'nin yaşı kırkı geçti. Mahir hep sabırlıydı. Emine bazen kendini suçladı. Belki de Mahir benden dolayı çocuk sahibi olamıyor. Onun hakkını yiyorum. Ama Mahir her defasında aynı şeyi söyledi. Ben seni çocuk için sevmedim. Seninle hayat kurmak istedim. Çocuk olursa Allah'ın hediyesi olur. Olmazsa da bizim imtihanımız. Bu sözler Emine'nin kalbine serinlik veriyordu ama içten içe büyüyen boşluk yine de dolmuyordu. Emine elli yaşına girdiğinde doktor menopoza girdiğini söyledi. Artık doğal yollarla çocuk sahibi olması mümkün değildi. Emine günlerce yataktan çıkmadı. Rüyadaki kız çocuğu artık her gece değil, her uykuda geliyordu. Mahir, Allah beni affetmedi mi? Yoksa çok mu geç kaldım? Böyle düşünme. Belki de Allah bizim başka bir sınavdan geçmemizi istiyor. Sabır Emine. Kadıncağız yavaş yavaş kabullendi. Rüyalar azaldı, içindeki yangınsa kül gibi sessizleşti. Ama o dua, o cümle. Erkek olmayacaksa hiç olmasın. İçinde bir gölge gibi kaldı. Bu yıllarda evlatlık almayı düşündüler, hatta birkaç kuruma başvurdular ama Emine içten içe hep bir his taşıdı. Hayır, o çocuk hala bana gelecek. Rüyamdaki o kız, o benim evladım. Mahir bir gece onun bu düşüncesini sorguladı. Bu kadar kesin konuşman seni daha da üzebilir. Belki ama o kız beni bırakmıyor Mahir. Sanki bana bağlı. Emine artık altmış beş yaşındaydı. Hayat yavaşlamış, gündelikleri rutine bağlanmıştı. Ama bir gece uzun zamandır görmediği o rüya geri geldi. Aynı kız çocuğu. Ama bu kez gülümsüyordu. Elini tuttu, yavaşça yanına sokuldu ve fısıldadı. Anne, artık zamanı geldi. Emine sabah gözlerini yaşla açtı. Koşarak Mahir'in yanına gitti. O geri geldi. Ama bu kez gülümsüyordu Mahir. Bana artık zamanı geldi dedi. Mahir'in gözleri doldu.
Rüya mı gerçek mi bilemem ama bu söz içime umut verdi. Ama yaş olmuş altmış beş. Bu yaşta nasıl olacak? Bizimki de bir umut. Kendimizi avutmak işte dedi. Aynı hafta Emine halsizleşti. Kusmalar, mide bulantıları yaşına verdi önce. Ama belirtiler artınca doktora gitmek zorunda kaldılar. Kadın doğum doktoru ilk duyduğunda güldü. altmış beş yaşında hamilelik mi? Ama bakarız. Ultrason, kan testi, birkaç saat sonra doktorun sesi titredi. Emine Hanım, siz hamilesiniz. Ne? Bu, bu nasıl olur? Ben menopozdayım, üstelik yaşım... Tıbbi olarak bu neredeyse imkansız ama olmuş ve bebek gayet sağlıklı. Emine'nin kulakları uğulduyordu. Mahir elini tuttu. Rüyandaki kız geliyor Emine. Allah'tan umut kesilmez. O gün Emine uzun bir secdeye vardı. Allah'ım beni affettin mi? Ben senin kudretini anlayamadım. Ben şimdi her şeye razıyım. Hayırlıysa senin takdirindir. Çocuğun cinsiyeti hiç aklına bile gelmedi. Ve dokuz ay geçti. Her şey normal ilerledi. Her kontrole doktorlar şaşkınlıkla baktı. Bir kadının altmış altı yaşında doğal yollarla gebe kalıp sorunsuz doğuma gitmesi tıpta çok nadir rastlanır bir durumdu. Doğum günü geldiğinde Emine doğumhaneye alındı. Mahir dua ederek dışarıda bekledi ve saatler geçti. Hemşire çıktı. Mahir Bey, tebrik ederiz. Bir kızınız oldu. Ama sonra duraksadı. Bir şey söylemem lazım. Bebek doğduğunda ağlamadı. Mahir'in kalbi sıkıştı. Yaşıyor mu? Yaşıyor ama doğar doğmaz sadece gülümsedi. Sanki sizi tanıyormuş gibi. Emine'ye bebeği getirdiler. Sarı saçlı, pembe yanaklı. Tıpkı rüyadaki gibi. Sen miydin hep rüyama giren? Beni affettin mi yavrum? Mahir ağlıyordu. Allah seni hem evlatla hem affıyla şereflendirdi Emine. Emine fısıldadı. Adı mucize olsun. Çünkü o Rabbimin bana cevabı. Dua ederken ne istediğine dikkat et. Çünkü bazen Allah istediğini verir ama bazen dilediğin şeyin ağırlığını da yaşatır sana. Emine altmış altı yaşında anne oldu. Ama asıl mucize onun sabrında, pişmanlığında ve sonunda tövbesinde gizliydi. Ve böylece gökte yazılı olan kader bir annenin gözyaşında tecelli etti. Allah dilerse olmayacak şeyi oldurur. altmış altı yaşında anne olan Emine Hanım'ı biz de tebrik ediyor, evladının hayırlı bir ömre sahip olmasını diliyoruz.